Mesnevi Zeylül Hubab 19. Ancak küre-i arzı harekete getiren, felek çarklarını durdurmaya ve şems ve kamerin yerleştirilmesiyle zamanın hareketini teskin ettirmeye ve vücudun şahikalarından yuvarlanıp gelen, vücut burada varlık anlamındadır. Varlık bir dağ gibi tasvir edilirken varlığın zıttı ve tersi olan yokluk, zeval ve ölüm ise dağdan aşağı düşmek ve yuvarlanmak şeklinde tasvir ediliyor. Varlık yukarı ve zirve iken zeval, yokluk, aşağı, irtifa kaybı şeklinde teşbih edilmiştir. Vücudun şahikalarından yuvarlanıp gelen şu dünyayı sakin kılmaya, yani ölümden sonra dirilişi temin edip insanı ebedi hayata mazhar edecek yegane kudret ilahi kudrettir. İnsan bu kudretin önünde iman ve ibadet ile eğilmeli ve ihtiyaçlarını bu kudretten istemelidir. Ancak küre-i arzı harekete getiren, felek çarklarını durdurmaya ve şems ve kamerin yerleştirilmesiyle zamanın hareketini teskin ettirmeye ve vücudun şahikalarından yuvarlanıp gelen ila ahir.